Arkadaşlar selamlar. Ee, dün konuştuğumuz bu e, hayat bilgileri, yani e, eğer hayatı bilirsek, hayatla ilgili bilgileri bilirsek, yani bir duvar ustası gibi hayatı bilirsek, onunla ilgili bilgileri bilirsek neler yapabiliriz? Yani hayatımız daha nasıl kolay olur anlatmıştım. Şimdi bugün de kaos durumunda ne yapabiliriz? Bununla ilgili bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Aslında geçen gün paylaştığımız bilgilerden birisiydi bu sabit veri olarak. Mesela kaos durumunda en önemli şeylerden birisi hızlıca karar alabilmek. Karar aldığınız andan itibaren aslında kaos durumu bitiyor. Yani ortalık düzelmeye, sakinleşmeye, daha doğrusu diğer bilgiler ona göre sıralanmaya başlıyor. Diğer kararlar ona göre sıralanmaya başlıyor. Çünkü kaos durumundaki en büyük sıkıntı ne yapacağım? Mesela bir diyelim ki acil bir durum oluştu. A, B, C üç tane şey yapmanız gerekiyor. Hangisini yapacağım? Burada beklerseniz kaos büyüyecektir. Önemli olan aslında bir karar vermek. A, B ve C. Şundan başlayayım demek ve o kararı verip ondan başlamak. Yani burada doğru kararı vermeniz gerekmiyor. Herhangi bir kararı verip ondan başlamanız önemli. Tabii ki sakin bir durumda önceliklendirme yapabilirsiniz. Yani vaktiniz varsa, sakinseniz önceliklendirme yapın. Ama e, vaktiniz yok, kaotik bir durum, karmaşa ortamındasınız ve hızlıca karar vermeniz gerekiyor. Evet, orada arkadaşlar e, hangi şıkkı seçtiğinizin çok önemi yok. Eğitimliyseniz, daha önceden eğitiminiz varsa tabii ki ne yapmanızı daha iyi biliyorsunuz ve onu seçip gideceksiniz. Ama değilseniz bile herhangi bir alternatif seçip başlamanız kaosu bitirecektir. Yani kaos durumunda en önemli şey hızlı bir şekilde arkadaşlar elimizdeki verilerle hızlı bir şekilde karar verebilmektir. Hiç kararsız kalmak olumu, durumu daha da kaotik duruma getirecektir. Çalışmak konusunda da dün söylediklerimizi pekiştirelim. Ee, çalışırken insan e, yani morali, motivasyonu yükseliyor. Ürettiği için keyfi yükseliyor. Çalışma karşıtı söylemler, özellikle arkadaşlar işte çok çalışıyorsun, aşırı mesai yapıyorsun gibi söylemlere dikkatli olmak lazım. Gerçekten bunlar sizin yararınıza mı söyleniyor yoksa işini sabote etmek için mi söyleniyor? Bunu düşünmek lazım. Tabii ki hani iş kolik olup bütün diğer hayatının diğer bölümlerini unutmaktan kastetmiyorum. Yani ailesini, kendisini, sağlığını, çevresini, çoluğunu, çocuğunu, arkadaşlarını unutmaktan bahsetmiyorum. Böyle bir şey elbette ki etik değil ve mantıklı değil. Tabii ki bizim bakmamız gereken arkadaşlar e, dengeli bir hayat yaşarken çalışmanın da hayatın neredeyse, yani uyanık hayatın üçte ikisi e, olduğunu bilmek ve çalışmaya kutsal bir önem vermek. Yani çalışmayı hiçbir zaman bırakmamak. Çalışmayı bıraktığımız anda e, amacımız kalmadığı için hayatın keyfi de kaçıyor, tadı da kaçıyor. Yani sürekli bir tatil ortamı zaten sizin canınızı sıkacaktır. Üretmediğiniz zaman moraliniz bozulacaktır, hastalıklar gelecektir. Dolayısıyla çalışmak temel bir veridir. Çalışmakla ilgili verilerinizi bozmak için bir şey üretemeyenler, e, toplumda bir işe yaramayan insanlar sizin e, üretme yönündeki hevesinizi çalışma konusundaki sabit verinize saldırarak yapacaklardır. Çalıştığında ne oldu? Niye çalışıyorsun? Boş ver. Çalışan da yaşıyor, çalışmayan da yaşıyor, yaşıyor şeklindeki bir takım e, tabansız, mesnetsiz sözlerle sizi Çalışmaktan vazgeçirmeye çalışacaklardır. Evet arkadaşlar, bizim bu gibi durumlarda hiç bunlara kulak asmadan çalışmaya, üretmeye devam etmemiz gerekiyor. Yaşımız kaç olursa olsun. Ee, aslında çocuklarda da bunu gözlemleyebilirsiniz. Küçük çocuklarda eğer çocuklar çalıştıkça, üretim yaptıkça hem karakterleri hem eğitimlerinin geliştiğini görüyorsunuz. Ama üretmeyen, çalışmayan çocukların, anne babalarına yardım etmeyen, ev işlerine yardım etmeyen çocukların ileride pek çok problemle karşılaştıklarını aslında hepimiz şahit oluyoruz. Gene aynı şekilde ben mesela varsıl ailelerin, hani zenginler diyelim, zenginlerin çocuklarında eğer bunlar çalıştırılmazsa nasıl olsa para var, yedi sülalemize yetecek para var, çalışmana gerek yok, el, elin sıcak sudan soğuk suya değmesi şeklinde yaklaşımlarda çocukların mahvolduğunu, karakter olarak istenen gelişimi göstermediğini görüyoruz. Çünkü çalışırken aslında insan problem çözüyor. Problem çözme yetenekleri gelişiyor. Hayatı daha iyi tanıyor, insanları daha iyi tanıyor, çevreyi daha iyi tanıyor, karar vermeye kasları gelişiyor. Hayatla ilgili pek çok şeyi geliştiriyor. Dolayısıyla bizim e, çalışmaya yoğunlaşmamız gerekiyor. Yani çalıştıkça aslında hayatın içinde oluyoruz. Problem çözüyoruz ve gelişiyoruz. Yeni şeyler öğreniyoruz, sosyalleşiyoruz. Çalışmak bu kadar önemli. Çalışmayı bıraktığınız anda da ne yazık ki amacımız kaybolduğu için ölüm başlıyor. Çalışmaktan canı sıkılan veyahut da bezen insanlar aslında şunu sorgulaması gerekiyor. Acaba başka bir kafamda çalışmakla ilgili başka, yani işimle ilgili çelişen amaçlarım mı var? Yani bu işi yapıyorum ama başka amaçlarım mı var benim? Yanlış işimi yapıyorum, yanlış yerde miyim? Bu soruların cevabına bakmaları lazım. Eğer çalışmayı sevmiyorsanız büyük ihtimalle çelişen amaçlarınız var. Mevcut işinizde çelişen amaçlarınız var. Orada da çok fazla durmamak lazım. Eğer e, mümkünse bir an önce yer değiştirmek lazım. Değiştiremiyorsanız da yaptığınız işi düzgün yapmak lazım. Yani yaptığınız işi de düzgün yapmıyorsanız bu da etik değil arkadaşlar. Yani orada öyle oyalanıp iş yapıyor gibi gözükmek de etik değil. Mutlaka düzgün çalışıyor olmamız lazım. E, e, gücümüz yetiyorsa değiştireceğiz. Hani eğer imkanımız yetiyorsa değiştirin e, şeyinizi, işinizi değiştirin. Ama yetmiyorsa da emek harcayacağız. Sevmeye çalışacağız. Niyet edeceğiz önce. Yani sevmek istiyorum diye. Sonra emek harcayacağız ve o işimizi geliştireceğiz. Arkadaşlar çalışmakla ilgili şey bu. Temel bilgiler bunlar. Bir işi, iş, işi devam etmek veya işten atılmak istemeyen arkadaşlarım için her gün yapmak, onu her gün yenilemek, yani yeni şeyler eklemek, geliştirmek gerekiyor. Yani kendi işimizde olsa bir maaşlı bir yerde çalışsak en önemli şey her gün yapmak işi ve her gün onu geliştirmek. Aslında bu hayatın temeli arkadaşlar. Yaptığımız işi her gün yapmalıyız. Tabii ki tatiller hariç. E, yenilikler eklemeliyiz ve geliştirmeliyiz ve sürdürmeliyiz işimizi. Bunlar temel şeyler. Bunlar bizim morallerimizi yükseltecek temel konular arkadaşlar. Çalışmakla ilgili en temel e, bilgiler, sabit veriler diyelim. E, bu sabit veriler hayatın çalışma kısmında bize çok yardım edecektir. Diğer sabit verileri de sonraki videolarda inceleyeceğiz. Kolay gelsin.